Herkese merhaba. Bugün sizlere R K S'nin M X yirmi beş elektrikli bisikletinin genel özelliklerini göstereceğim. Ufak bir tanıtım yapacağım. Daha önce de Kuba City'yi yüklemiştim. Fat Bike'da o. Onunla ufak bir, bir dakikalık bir videosu vardı. Anlatım yoktu. Sadece yazılarla desteklemiştim. O videonun altına çok fazla soru geldi. İşte bu ne kadar gidiyor, şarjı ne kadar dayanıyor, pili çıkıyor mu, götürülüyor mu vesaire, yokuş çıkıyor mu? Onları hep yorum olarak cevapladım. Yani videonun <laughs> izlenmesinden çok yorum oldu maalesef. Ee, bunda direkt anlatarak başlayacağım. Ee, genel özelliklerinden başlayayım. iki yüz elli watt, e, otuz altı volt, e, yedi nokta sekiz amper bir bataryası var. iki yüz elli watt arkada hub motoru var. Ön arka disk fren, küçük bir kontrolcüsü var. altı vites Shimano, e, katlanır pedallar, katlanır orta göbek, e, direksiyon, katlanır kar-, kadro. E, katlandığı zaman ufak oluyor. Aşırı ufak değil ama bir arabanın bagajına girecek boyutlara iniyor. E, taşıması açıkçası katlayınca gerçekten kaldırması zor. Hiç öyle, e, katladım kolayca taşıyayım bir bisikleti değil. Hani katlayıp da ben metroya kadar çıkartayım, otobüse bindireyim, tekrar açayım derseniz biraz çile çekersiniz öyle bir bisiklet. E, ilk önce isterseniz direkt katlamasından başlayalım. Daha sonra yakınlaşıp, e, genel komponentlerden bahsederiz. Şimdi katlamak için, e, burada bir yakınlaşırsak göreceğiz. Burada bir emniyet kilidi var. İlk önce emniyet kilidini kendimize doğru çekiyoruz. Sonra açıyoruz bu şeyi, bölümü. Bu bölümden sonra mandalı böyle açtıktan sonra dizimize koyarak en kolay katlama yöntemi diyorum. Bisikletimizi katlıyoruz. Zaten, e, ayağının şu bölümünde yere koyacak ufak bir şey yapmışlar. Ayak yapmışlar. İstersek yine aynı şekilde pedallarımızı da daha az yer kaplasın diye katlıyoruz. Daha sonra gidonun bu bölümünde yine bir kilidimiz var. Onu da göstereyim. Bu kilidi yukarı çekiyoruz, açıyoruz. Daha sonra diğer tarafa doğru katlıyoruz. Katladıktan sonraki boyutumuz bu kadar oluyor. Yani etrafından gösterecek olursak, yani çok küçük değil. Ayaklığı kaparsak birazcık daha, ayaklığın da kendi bir kilidi var. Hani biraz daha kapatabiliriz. En fazla bu boyuta geliyor katladıktan sonra. Yani dediğim gibi aşırı kompakt değil, artı taşıması zorlaşıyor katladıktan sonra. Sadece arka tekerleklerde biraz sürebiliriz. Bu şekilde diyeyim. Ama çok böyle katlayıp da bir yere götüreyim taşıyayım mantığında değil. Ancak katlayıp kaldırıp bagaja koyabilirsiniz. Tekrar açalım bisikleti. Açmak katlamaktan daha kolay.
Evet, çabucak hazırladık. Ön taraftan başlayabiliriz. Ön tarafta gördüğünüz üzere e, bir ön farımız var. L E D far. Kumandadan açılıyor. Fren diski, mekanik disk bunların ikisi de. Arka tarafta aynı şekilde disk fren. Önde tek, ayna kolda tek dişli var. Ufak bir dişli. Arkada da altı tane var. Shimano bir aktarıcısı var. Pedallarımızı da açalım. Bisiklet biraz çamurlu ama sulardan geçince, yani şu çamurluklar çok güzel korumuyor açıkçası bisikleti. Bayağı bir çamur atıyor. Önde ince bir çamurluk var, metal. Arkada aynı şekilde tekerleğin yarısından çeyreğinin fazlasını sarıyor ama yine çok fazla iş görmüyor. Burayı da tam kapayamamışız zaten. Tam oturduğundan emin olalım ki yolda açılma yapmasın. Gerçi şöyle bir sorun çekmedik. Ee, bataryasından bahsedeyim. Bataryayı evde şarj edebiliyoruz. Koltuğumuzun arka tarafında tam şurada bir mandal var. Bu mandalı kaldırıyoruz. Anahtarı batarya çıkartacak konuma alıyoruz. Daha sonra çekiyoruz. Batarya geliyor. Şurada bir şarj girişi var. Bu şarj girişinden bataryamızı evde şarj edebiliyoruz. Hani eğer depoya, sığınağa bir yere koyup da evde şarj etmek istiyorsanız tekrar kapatıyoruz. Anahtarımızla normal moduna geçiriyoruz. Şeyden başlayayım, gidondan başlayayım. Şimdi gidon buradan yükseklik ayarlı. Buradan istediğimiz yüksekliği ayarlıyoruz. Artı açısında üst taraftan da şöyle ileri geri, yani bakacağı açıyı da elimizin hangisi rahat edecekse pozisyon olarak ona doğru ayarlayıp tekrar sıkıştırıyoruz. Gidonu da bu klipsten açıyoruz. Açtıktan sonra boyumuza göre, yani kablolar bu kadar el veriyor zaten, daha fazla yükseltemeyiz. Yükseltip tekrar doğru bir açıda kilitliyoruz. Koltuk da aynı şekilde. Koltuk ayarı da buradan. Normal klasik bisikletlerdeki gibi. Koltuğumuzu da yine ben kendi boyuma göre ayarlayayım. Ben kullanmıyorum bunu. Onu da ayarladık. Ha, şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, benim boyum bir seksen iki. Ee, kilom yine yüz on. Kilo önemli mi? Önemli, evet, elektrikli bisikletlerde. Ama bu bisiklette boy daha çok önemli. Neden? Kadrosu ufak olduğu için bir yetmiş beşten sonraki boylarda biraz sıkıntı çekmeye başlıyorsunuz. Çünkü e, bunun selesini, sele borusundan dolayı fazla yükseltemiyorsunuz. Pedalı tam çeviremiyorsunuz. Bisiklet altınızda küçük kalıyor. Çok yükselttiğiniz zaman da e, sele borusu geriye doğru yamuluyor. Daha önce başıma diğer bisiklette geldi. Büyük fat bike'ta. O yüzden bunu ben kullanmadığım için böyle bir sorun yaşamadık. E, dediğim gibi aktarıcısı arkada Shimano. E, göbekte hub motoru var iki yüz elli wattlık. Bir kadrana bakalım isterseniz. Şimdi kadran için ilk önce şuradan Kilidimizi açıyoruz. Ignition bölümü var, araba gibi. Bu normal kapalı, bu pili çıkarmak için bölüm. Bu da artık elektriği altındaki şeye, üniteye veriyor. Bu arada beyni alta gizlemişler. Şimdi diğer taraftan daha rahat göreceğimiz için böyle yapayım. Beyni burada arkadaşlar. Şu kapaklı şeyin içinde beyni var. Kontrolcüsü var daha doğrusu. Altta da ufak bir deliği var kablolar çıksın diye. Bunun içine şey girebiliyor. Pislik su girebiliyor. Suya böyle aşırı dayanıklı değil. Yani normal yağmurda kullanabilirsiniz ama böyle yoğun yağmurda, yoğun sularda kullanmayın. Tavsiye etmiyorum açıkçası. Şimdi kadrana gelelim açtıktan sonra. Şimdi kadranımıza basılı tutup açıyoruz. Açar açmaz zaten ilk önce bizi odometre karşılıyor. Şu anda iki yüz otuz iki kilometrede. Bir kere bastıktan sonra distance diyor. Açtıktan sonraki mesafeyi gösteriyor. İkinci basışta da pilin voltajını gösteriyor. kırk bir nokta sekiz. Ondan sonra tekrar odometre distance diye geliyor. Bunun kendi P menü ayarları var. O ayarlara hiç girmiyorum. Şuradan artı ve eksiden de sıfır diyor şu anda. Pedal desteğimizi seçebiliyoruz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş olarak. Şimdi beş kademe ama o beş kademe, e, nasıl söyleyeyim, aynı oranda artmıyor. Yani dört ile beş arasında dünya kadar fark var. Hani iki ile üç neredeyse aynı. Hani dörtte biraz fark ediyor. sıfırda bile size pedal desteği veriyor, öyle söyleyebilirim. Ya komple kontaktan kapatacaksınız kadrandan, hiç destek istemiyorsanız. E, destek istiyorsanız da normal sürüşlerde üç dört yetiyor. Ama ben hiç pedal çevirmeyeyim, pedallar boşa dönsün diyorsanız, hiç enerji harcamayayım, beni o götürsün diyorsanız bu sefer beşte kullanabilirsiniz. beş birazcık şey gibi, boost gibi bir şey yani beş bunun. E, beşte kullanırsanız büyük ihtimal kendi gücünüzü hiç harcamaz. Pedal desteğiyle komple devam edersiniz. Şimdi bana şey soruları geliyor. Abi ben hiç pedal çevirmeden gidebilir miyim? Gidebilirsin. Onun için buraya bir gaz kolu taktıracaksın. Gaz kolunun girişi de şu boruların arasında. Gaz kolunu taktıktan sonra ucunu buraya takıyorsun. Gazı çekerek de bisikleti ilerletebiliyorsun. Motosiklet gibi ama bu ne oluyor? Burada senin yirmi beş otuz kilometre olan menzilini on on beş kilometreye kadar düşürüyor. Çünkü sen güç harcamadığın için ilk kalkıştan bütün hızlanmaya kadar her şeyi motor ve batarya yapmış oluyor. Bu da menzili bayağı bir düşürüyor. Şimdi viteslerden bahsedeyim. Vitesler Shimano altı vites. <clears throat> Burada vitesler. Şimdi vitesi ben bir birazcık küçülteyim. Şimdi vites aktarıcımız, Allah, elektriğimiz de açık olduğu için durmuyor. Şimdi vites aktarıcımızı şöyle göstereyim. Yukarıdan kontrolcüsünü. Ee, burada şöyle bir sistem var. Bastıkça vitesin büyüyor. Buradan gerdiriyorsun. Bastıkça büyüyen bir sistemi var. Basit bir sistem. iki, üç, dört, beş, altı gidip gidebiliyorsun. Tabii şu anda pedal çevirmediğimiz için geçmiyor vitesler. E, frenler gayet güzel. Biraz balatalar sert, çok ses yapıyor. E, onun dışında şimdi menzile gelecek olursak Genelde bu bisiklet hep dört ve beşinci kademede kullanıldı. Eşim tarafından, şu anda çekimi o yapıyor. Ee, o da pedal çevirmeyi sevmiyor. Elektrik motorla gitmeyi seviyor ve fix yirmi beş kilometre biz düz yolda menzil aldık. Yani bunun yüzde doksan dokuzu diyeyim motor gücüdür. Hani, e, kendi kas gücü değildir. Ama onun dışında siz üçüncü ya da dördüncü kademede kullanırsanız büyük ihtimal otuz beş kilometreye kadar bu menzili çıkartacağınızı düşünüyorum. Ee, şeylerinden bahsedeyim. Farlarından bahsedeyim. Eğer, e, artı tuşuna, yani şuradaki kadrandaki arttırma tuşuna eliniz basılı tutarsa şurada küçük bir far ibaresi yanıyor. Bu far ibaresi de önde, bu bizim led aydınlatmamız var. Şu anda ışık görünüyor mu bilmiyorum ama öndeki ve arkadaki park farını aydınlatıyor. Bu da arkadaki park farımız. Arka park farını aydınlatıyor. Ama şey yok tabii, freni sıktığında ekstra yanan bir lamba yok, e, şey olarak. Yani genel olarak diyeceklerim bu. Yokuş konusundaki performansı normal yokuşlarda güzel. Kilonuz hafifse tabii, böyle atıyorum elli ile yetmiş kilo arasındaysanız güzel. Benim kilomda biraz zorlanacağını düşünüyorum. Hiç denemedim. Çünkü buralarda çok dik yokuş yok. Ama normal yokuşları çok rahat rahat çıkabiliyorsunuz. Hızınız on beşe falan düşüyor o zaman. Ee, bir sorun teşkil etmiyor. Hızlanması bu bisikletin aşırı iyi. Benim Fat Bike'dan daha da iyi. Bunun sebebi ikisi de yirmi inç jant diye geçiyor ama benim Fat Bike'ın çok kalın lastikleri. Hem jant ebatı çok büyüyor. Hem bisiklet ekstra on kilo daha ağır. Ee, hem de tekerlekler aşırı geniş olduğu için yere çok fazla basıyor. Bunun tekerlekleri ufak, jantlar güzel, yere çok az basıyor. Öyle olunca, e, kilo olarak da hafif tabii. Şey derler ya, kedi gibi gidiyor derler ya, gerçekten kedi gibi bir hızlanması var. Şimdi birazcık hızlanma testlerini yapalım. Kornası bu. Arada kornayı da çaldıralım bakalım. Şimdilik bu kadar. Testimize geçiyoruz. Tamam. Şimdi birinci viteste birinci kademede hızlanıyoruz. Gördüğünüz gibi beş kilometre ile gidiyor. Pek bir hız sağlamıyor bize. Daha sonra ikiye alıyoruz. Hafif vitesteyiz. Hani pedal desteğim çok az. sekize kadar çıktı. üçe aldık. Evet, ivmelenmeye başlıyor. dokuza ona çıktı. Dediğim gibi bir iki çok etkisiz. üç biraz daha güçlü. Artık vites çok boş olduğu için biraz büyütüyorum. beşinci vites anca beşinci vites biraz doldu. on bir kilometre hızla gidiyorum. Dördüncü kademeye aldığımda birazcık daha güç artıyor ve bisiklet hızlanmaya başlıyor. Buradan geri döneceğim. Bağlantımız kopmasın. Evet, dört bayağı güzel hızlanıyor. Altıncı son vites aldım. dörtte gidiyorum. İşte dört on beşe kadar gayet arkadan ittire ittire hızlandırıyor. beşe aldığım zaman bir anda gördüğünüz gibi sesten de belli. Gayet güzel hızlanıyor. yirmi bire çıktı. Burası yetmedi. Yine karşı tarafa geçiyoruz.
Beşinci kademe birazcık sıkıntılı. Son vites, altıncı vites, beşinci kademe. Tekrar şurada bir hızlanayım, göstereyim size. Gördüğünüz gibi çok rahat hızlanıyor. Pedal desteği aşırı az bende şu anda. Son kademe olduğu için her şeyi motor yapıyor. Artık yirmi üçten yirmi dörtten sonra pedallar boşa dönüyor. Ama emin olun bu otuz falandır. Gösterge hiç yirmi beş gibi değil. yirmi beş bunun son hızı. Evet, şöyle bir gittik ama hadi gidelim bari, döneriz. Yani şu anda yirmi beş ama pedalım bomboş dönüyor. Yani şeyler, vites artık karşılamıyor. yirmi üçe düştük. Biraz meyilli burası. Yani tamamen motor desteğiyle gidiyorum. Hiçbir şekilde kendi desteğimi vermiyorum. Evet. Artık yavaşlayabiliriz. Evet, tekrar yolumuza dönelim. Hala beşinci kademedeyiz. Birazcık pedalım şu anda dolu. Pedalım gittikçe boşalıyor. Evet, yirmi beşe çıktıktan sonra şu anda yirmi dört. Pedal bomboş. Pedal hiç çevirmiyorum yani. Gerçekten boşa dönüyor ayaklarım. Gördüğünüz gibi yani hiç destek yok. Her şey sıfır. yirmi dört yirmi beş kilometre hızla gidiyor bisiklet. Şurada biraz yavaşlayayım. Hızlanması çok iyi. Yani dediğim gibi bunun yirmi beşinin ben çok yirmi beş olduğunu düşünmüyorum. Çünkü diğer bisikletle otuzda giderken bu yirmi beş yanından geliyordu. Bunun yirmi beşi gayet güçlü bence. Pedallar yine boşa düşüyor gördüğünüz gibi. Yani beşinci kademe biraz pedalları boşa düşüren, tamamen artık motor gücüne dayanan bir kademe. O yüzden beşinci kademede herhangi bir sportif kullanışlılığı yok. dört üç iyidir. Hatta beşte dönerken hani pedala dokunduğun zaman bir an ileri fırlatıyor. Evet, kısa bir e, tur videosu yaptık. Size bisikleti biraz daha üzerinde gösterebilmek için. Şimdi bisikletin hep böyle olumlu yanlarını söyledik. Biraz olumsuz yanlarına değinelim. Şimdi selesi yaylı bir sele. Bu altta görmüş olduğunuz iki tane yay var. E, pedal çevirirken bunlar sizi böyle sürekli böyle seleyi sağa sola sağa sola savuruyor. Biraz rahatsız bir durum açıkçası. Benim gibi uzun boylu ve e, iriyseniz, ben yüz on kiloyum ki yüz on kiloda çok güzel çekiyor bisiklet, hiç lafım yok düz yolda. Ama e, bisiklet altınızda kayboluyor gerçekten de. Çok e, çirkin bir görüntü oluyor. Hani şey diyorlar ya, saplanmış gibi duruyor. Gerçekten saplanmış gibi duruyor. Yoruma <laughs> yazanlar olacaktır eminim öyle. E, onun dışında gidonu ve seleyi yükselttiğinizde, özellikle gidon kısmını yükselttiğinizde gidonda oynamalar e, artıyor. Çünkü burası katlanır mekanizma olduğu için bunun içi metal metale değiyor. Araya bir kauçuk parça koyabilirsiniz. Bazı scooterların ekstra kauçuk parçaları satılıyor katlanır gidonlarda. O tarz bir parçayı ya da iç şambiyer, iç lastiği kesip oraya oturtabilirsiniz. O oynamayı birazcık daha kesecektir. Yani çok uzun boylular için ve e, kilolular için bu bisiklet çok uygun değil. Boyunuz kısaysa e, çok rahat kullanabilirsiniz. Önde veya arkada herhangi bir e, süspansiyon yok. Bu da e, bozuk yollarda biraz çile oluyor açıkçası. E, onun dışında Başka olumsuz yönüne gelirsek, e, şu metal koruması gerçekten sıkıntı. Şöyle sıkıntı. Tamam, koruyor mu koruyor ama arabayı yüklerken yan yatırmak zorunda kalıyorsunuz. Eziliyor ve e, zincir atmaya başlıyor bir süre sonra. Şu öndeki çamurluk birazcık e, ayrı oynuyor yani her yeri. O yüzden hani öne bile lastiği bile tam kapayamıyor. Sürekli gördüğünüz gibi çok ince bir alüminyumdan yapmışlar. O çamurluk da hiç güzel değil. Onu da hiç sevmedim. E, frenler, fren başarılı, çok güzel durduruyor ama dediğim gibi o gidonun öne arkaya esnemesi var. Şu anda bile mesela esneme yapıyor yükselttiğimiz için. O biraz rahatsız edici. Bunu e, servisten çıkma zaten, bu şeyden, bayiden alındı. Bütün ayarları, her şey yapıldı. Bütün vidaları da sıkıldı. Ama ona rağmen, sıkılmış olmasına rağmen bu gidonda oynama kronik bir sorun gibi bir şey. Ee, yani başka negatif ne bulabilirim? Açıkçası onun dışında negatif bir şey yok. Ee, negatif bir şey yok. Biz arkaya bir tane sepet taktık. Bu sepetle çok rahat pazar, market alışverişlerini ya da bir yere giderken eşya taşıma olaylarını yapabiliyoruz. Bir tane de filemiz var. O da yerde duruyor. O fileyi de üzerine takıyoruz. İstediğimiz yükü çok rahat taşıyabiliyoruz. O konuda çok başarılı. Hani alan arkadaşların kesinlikle arkaya bu tarz bir sepet takmalarını öneriyorum. Öne de bir sepetimiz var ama öne sepet ön tarafa takılmıyor. Çünkü burada çok fazla komponent var. Kablolar geçiyor. O yüzden bunları ezdiği için biz buraya sepet takamadık. Arkaya doğru taktık ama bu sefer de dizlerimize çarpıyor. O yüzden öne sepet konusu ya ufak o scooter çantalarından alacaksınız tam burası için ince dar. Ya da önde sepet çok fazla kullanmayacaksınız. Eğer boyunuz varsa zaten e, sepet sizin için hiç uygun olmayacaktır. Ağırlığından biraz bahsetmek istiyorum. Ağırlığı yirmi dört kilo bisikletin dolu ağırlığı, batarya dahil. E, bu yirmi dört kilo ağırlık başta size hafif gelebilir ama hiç hafif değil. Yani bir süre sonra atıyorum ben ikinci katta oturuyorum, rahat rahat her gün indirir kaldırırım dersiniz ama maalesef öyle olmuyor. İki günden sonra yorulmaya başlıyorsunuz. Ee, ama şurası tutmak için ergonomik gerçekten de ağırlık merkezi gibi bir yer. Hani tek elle de güçlüyseniz rahat rahat kaldırır taşırsınız. Dediğim gibi katlanınca gerçekten çok zor taşınıyor. Bel ağrısı, tam bir bel ağrısı. Kornası biraz zayıf. Yani kornayı yine dinleteyim size ama kornayı ben beğenmedim. İnsanlar anlamıyor kornasını. Yani korna biraz kötü. Şu anda ses güzel geliyor olabilir sessiz ortamda olduğumuz için ama korna gerçekten trafikteyken, insanların içindeyken çok zor algılanıyor. L C D ekranın aydınlatması akşam güzel ama e, sabah hiçbir şey göremiyorsunuz neredeyse. Onun dışında e, ön farın aydınlatması da biraz yetersiz. Benim diğer o Kuba City çok daha güzeldi ön far konusunda ama onda da arka far elektriğe bağlı değildi. Ekstra içine küçük pil koymuşlardı. Onunla yapıyordunuz. O da çok kötü. Bu en azından arka farlar ve ön farlar aynı anda çalışıyor. Bu güzel bir şey. Ee, elcikler zaten standart, sert, birazcık sert bir plastik. Yani başka açıkçası olumsuz söyleyebileceğim pek bir şey yok. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.